Evet arkadaşlar, merhaba. Bir önceki videomuzda cümle türlerinin ilk 3 başlığını konuşmuştuk. Kısaca onları bir hatırlayalım nelerdi. Sonra yapısına göre cümlelerle yolumuza devam edelim. İlk başlıkta dedik ki yükleminin türüne göre cümleler ikiye ayrılır. Yüklem isimse cümlemiz isim cümlesi, yüklem fiilse cümlemizde bir fiil cümlesi olacaktı. Burada neye dikkat edecektik? Yüklem bir fiilimsi ise cümlenin de bir isim cümlesi olacağını unutmayacaktık. Öge dizilişine göre cümlelerde de, yani yükleminin yerine göre cümlelerde de yüklem sonda bulunuyorsa kurallı cümle, yüklem sonda değilse başta ortada bir yerdeyse devrik cümle, yüklemimiz hiç yoksa eksiltili cümleydi demiştik. Anlamına göre cümlelerde olumlu ve olumsuz üzerinde yoğunlaşmıştık. Dedik ki yüklemde bildirilen yargı gerçekleşmişse veya gerçekleşecekse cümle olumlu bir cümledir. Yüklemde bildirilen yargı gerçekleşmemişse veya gerçekleşmeyecekse de cümlemiz olumsuz bir cümledir. Bugünkü başlığımız yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleleri 4 başlık altında inceleyeceğiz. Bunların birincisi basit yapılı cümle, ikincisi bileşik yapılı cümle, üçüncüsü sıralı ve dördüncüsü bağlı cümle olmak üzere. Evet, yapısına göre cümlelerde nelere dikkat edeceğiz? Onları sırasıyla konuşmaya başlayalım. Dedik ki basit yapılı cümlemiz var ve bu basit yapılı cümle neydi? Hemen bakalım. Tek yüklemli bir cümledir basit yapılı cümle. Aslında bileşik yapılı cümlenin de ortak noktalarından biridir bu. Tek yüklemli cümledir yine bileşik yapılı cümle. Aralarındaki fark şuradaki durum olacak arkadaşlar. Basit yapılı cümlede tek bir yargı olacak ve o yargı yüklem olacak. Ve yüklem dışında herhangi bir yerde fiilimsinin bulunmadığı cümlelere biz basit yapılı cümledir diyeceğiz. Tabi burada neye dikkat edeceğiz? Basit cümle demek kısa cümle demek değildir. Uzun bir cümlede basit yapılı bir cümle olacaktır. Hemen örneklerimizi konuşmaya başlayalım. Mesela arabanın bagajındaki eşyaları az önce içeri aldık cümlesinde biz burada neyi arayacağız önce? Yüklemi arayacağız. Yüklem aldık kelimesi ve yüklem dışındaki yerleri inceleyelim. Herhangi bir fiilimsi bulunmadığı için cümlemiz basit yapılı bir cümledir. Çünkü tek bir yargı bildirdiği için. Hemen bir örnek daha konuşalım. Mesela Arkadaşım 2 gün önce beni evinde ağırladı cümlesi. Yüklemimiz nedir? Ağırladı kelimesidir ve bizim yüklemimiz dışında kalan herhangi bir yerde bir fiilimsi var mı? Baktığımız zaman bir fiilimsi yoktur. Tek bir yargı vardır, o da yüklemdedir. O zaman cümlemiz yine basit yapılı bir cümle olmuştur. Gelelim bileşik yapılı cümleye. Bileşik yapılı cümleyi biz 4 başlık halinde konuşacağız. Girişik bileşik cümle, iç içe bileşik cümle, şartlı bileşik cümle ve ki'li bileşik cümle olmak üzere 4 başlık halinde konuşacağız. Unutmamamız gereken şey neydi? Bileşik yapılı cümle, basit yapılı cümle gibi tek yüklemli bir cümle olacaktır. Devam edelim. Girişik bileşik cümle nedir? Ona bakalım. Yüklem dışında bir yerde en az bir fiilimsinin bulunduğu cümlelere biz ne diyeceğiz? Girişik bileşik cümlelerdir diyeceğiz. Peki bu girişik bileşik cümlelerde ne gibi kavramlar var? Onlara bakalım. Bir yan cümlemiz var. Bu yan yargı veya yan cümlecik şeklinde de karşımıza çıkabilir. Bir de bizim bir temel cümlemiz var. Temel cümle yerine ne yapıyoruz? Bir temel yargı ifadesini kullanabiliyoruz. Şimdi buralarda neye bakacağız? Yan cümle dediği zaman bizi ilgilendiren nedir? Bir fiilimsidir. Temel cümle ise bir yüklemdir. Şimdi neden yükleme temel cümle diyoruz? Çünkü biz cümlenin ögelerinde neyden bahsettik? İki gruba ayırdık cümlenin ögelerini. Bir temel cümleler, temel ögeler, bir de yardımcı ögeler, yan ögelerimiz vardı. Temel cümleler, temel ögelerimizde bir yüklem bir özneden bahsettik. Ama cümlenin olmazsa olmazı yüklemdir. Eksiltili cümlede konuşmuştuk, dedik ki eğer yüklem yoksa cümle yarım kalmış bir cümledir. O zaman yargı yarım kalmıştır. Yüklem bizim temel yargımız olacak. Hemen örnekler üzerinde bunu konuşmaya başlayalım. Mesela kapıyı açmadan içeridekileri dinlemeye başladı cümlesinde. Bakın buradaki başladı kelimesi bizim yüklemimizdir. Ve yüklem neydi bizim? Temel cümlemiz, temel yargımızdı. Yüklem dışında bir yerde fiilimsi var mı? Hemen bakıyoruz. Burada bir mma eki alan bir dinle kelimesi var. Ve bu mma eki olumsuzluk eki değildir. Dinle fiilini bir fiilimsiye dönüştürmüştür. Bu da bizim yan cümlemiz oldu.
Yukarıda da açmak fiiline eklenen meden madan eki var. Bu meden madan eki de ne yaptı burada? Açmak fiilini yine bir fiilimsiye dönüştürdü ve bir diğer yan cümlemizi oluşturmuş oldu. Bir örnek daha konuşalım. Mesela gülerek gelen öğrenciyi dinleyip derdine derman olmaya çalıştı cümlesinde yüklemimiz nedir? Çalıştı kelimesidir. Yüklem ne olacaktı? Bizim temel cümlemiz olacak. Peki temel cümlenin dışında yargı bildiren ifadeler var mı? Onlara bakalım. Hemen yüklemin yanında ol fiiline eklenen bir ma eki var. Bu ma eki ne yaptı? Ol fiilini bir fiilimsiye dönüştürdü ve bizim yan cümlemiz oldu. Hemen yukarıya baktığımızda dinle fiiline eklenen ıp, ip, zarf fiili eki var. Ve bu zarf fiil eki ne yaptı? Dinle fiilini bir fiilimsiye dönüştürdü ve bizim bir diğer yan cümlemizi oluşturdu. Şöyle bir bakalım, başka gözümüze çarpan bir fiilimsi var mı? Evet, bakın burada gelmek fiiline eklenen en eki var. En eki burada bir sıfat fiil ekidir. Gelmek fiilini bir sıfata dönüştürdü. O zaman yine bir fiilimsi var ve yine bir yan cümledir diyoruz. Evet, peki bir tane daha var mı? İncelediğimizde bakıyoruz ki burada gül kelimesine eklenen erek eki var ve bu erek arak eki bir zarf fiil ekidir. Bu zarf fiil eki gülmek fiilini bir fiilimsiye dönüştürdü ve bir yan cümle daha oluşmuş oldu. Şimdi temel cümleyi bulmayı öğrendik. Yan cümleyi bulmayı, yan cümleciyi bulmayı öğrendik. Bir de bunlarla ilgili 3 önemli soru tipimiz var. Bunlar da şunlar. Bakın, kaç yan yargı, kaç temel yargı ve kaç yargı var soruları geldiğinde biz nelere dikkat edeceğiz, onları konuşalım. Kaç yan yargı var dediğinde bu cümlelerde ne yapacağız? Fiilimsileri arayacağız. Kaç temel yargı var dediğinde ne demiştik? Yüklemleri arayacağız. Peki kaç yargı var dediğinde bu sefer bu cümlelerdeki hem fiilimsileri hem de yüklemleri sayacağız. Çünkü fiilimsi de yüklem gibi yargı bildiren bir ifadedir ama tam bir yargı değildir. Peki cümlelerimizi inceleyelim. Şu cümlede kaç tane temel cümlemiz var dediğimizde bakın sadece bir yüklem var. O zaman kaç temel yargı var sorusunun cevabı 1 olacak.
Kaç yan yargı var dediğinde ne yapacaktık bu sefer? Fiilimsileri sayacağız. Bakın burada bir olmaya kelimesi. Dinleyip, gelen ve gülerek kelimelerini ne yaptık? Bir yan cümle olarak değerlendirdik. Birer fiilimsi oldukları için o zaman 1, 2, 3, 4 adet yan yargımız var. Peki kaç yargı var sorusunda ne yapacaktık? Hem fiilimsileri hem de yüklemleri sayacağız. Yani toplamda 5 yargımız vardır diyeceğiz. Gelelim iç içe bileşik cümle neydi? Bir kişinin sözünün doğrudan aktarıldığı cümlelere biz iç içe bileşik cümledir diyoruz ve bu iç içe bileşik cümlelerde nedir? Bir kişinin sözünü kendi cümlemize koyduğumuz cümlelerdir. Bakın bu örnekte Haluk Hoca seni yeneceğiz korona dediğinde ben Haluk Hoca'nın sözünü kendi cümlemizin içine eklemiş oldum. Ne yaptım? Benim kendi cümlem Haluk Hoca dedi cümlesidir ve o benim asıl cümlemdir. Bu cümlenin içine ne yaptım? Seni yeneceğiz korona sözünü eklemiş oldum ve o eklediğim kısımda nedir? Bir iç cümledir. Tabii burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hani bazı kalıplara kendimizi alıştırıyoruz. Yani işte iki nokta ve sonra tırnak içinde bir söz aktarıldığı zaman doğrudan aktarım olur olmaz gibi ifadeler ama bunun dışında da bir doğrudan aktarım, yani iç içe bileşik cümle olacak. Aynı cümleyi şöyle kullanabiliyor muyuz ona bakalım. Seni yeneceğiz korona dedi Haluk Hoca cümlesinde. Bakın bu benim asıl cümlemdir. Şu da Haluk Hoca'nın sözüdür. Yani aktardığım sözdür. Şu kısım benim asıl cümlemdir. Bu da benim iç cümlemdir. O zaman yine ben iç içe bileşik cümle oluşturdum. Yani illaki içinde olacak diye bir şart yok. Bu yine içinde demektir zaten. Onu virgülle de ayırmış oldum. Bunu noktalama işaretlerinde konuşmuştuk. Evet, bir diğer bileşik cümlemiz şartlı bileşik cümle. Burada da şunu söyleyeceğiz. Şartlı bileşik cümle bir yargının gerçekleşmesinin bir şarta bağlı olduğu cümledir. Yani cümlede anlamda konuştuğumuz kavramlardan biriydi. Bir şart ve bir sonuç varsa cümle şartlı bileşik bir cümledir. Hemen bir örnek üzerinde konuşalım. Mesela korona virüsü biterse dünya Rahatlayacak dediğimizde, bakın burada dünyanın rahatlayacak olması benim temel cümlemdir, yani sonucumdur. Peki ben bu sonucu neye bağladım? Bir şarta bağladım. O zaman içinde şart anlamı olan cümleler bir sonuca bağlanan cümlelerdir ve bir şartlı bileşik cümledir diyoruz. Gelelim ki'li bileşik cümleye. Ki'li bileşik cümlede şu şartımız var. Bir cümleyi bakın ikinci cümleye bağlayan bir ki bağlacı olacak. Ki bağlacı iki cümleyi birbirine bağlama göreviyle kullanılacak ve iki cümleyi birbirine bir ilgi bakımından, kimi zaman bir şart, kimi zaman bir sebep bakımından bağlayacak olan bir cümledir. İlgi cümlesi de diyebiliyoruz ki'li bileşik cümleye. Mesela bugün anladım ki hayat çok güzel. Bakın iki cümle var. Bugün anladım. Hayat çok güzel. İki ayrı cümle birbirine bir ki bağlacıyla bağlanmıştır. Böyle bir formatı gördüğümüzde ne diyecektik? Bir ki'li bileşik cümle, bir ilgi cümlesi diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bileşik cümlemiz orada noktalandı. Sıra geldi iki yüklemli, en az iki yüklemin olduğu cümlelere. Bunların birincisi sıralı cümle. Biz bunu noktalama işaretlerinde de konuşmuştuk hatırlıyorsanız, dedik ki en az iki cümlenin birbirlerine virgül veya noktalı virgülle bağlandığı cümlelere biz sıralı cümledir diyeceğiz. Örnek üzerinde konuşalım. Masadaki tabakları topladı. Mutfağa doğru yürüdü cümlesinde. Bakın şu birinci cümlem, bu ikinci cümlem ve bu iki cümleyi birbirine ne yapıyoruz? Bir virgülle bağlıyoruz. Ve bu cümleler birbirlerine virgülle bağlandığı için peş peşe sıralanmış cümleler oldu. Yani sıralı cümle oldu. <coughs> Bir de noktalı virgülün olduğu bir sıralı cümleye örnek verelim. Mesela kardeşim Elindeki telefonu masaya bıraktı. Sonra kitap okumaya başladı cümlesinde. Bakın şu birinci cümlemiz, kardeşim elindeki telefonu masaya bıraktı. Bu da sonra kitap okumaya başladı. Bir diğer cümlemizdir. Ve bu iki cümle birbirlerine noktalı virgülle bağlandı. Şunu hatırlayalım. Neden buraya noktalı virgül koyduk? Çünkü dedik ki sıralı cümlelerde cümlelerin herhangi birinde herhangi bir yerde bir virgül varsa bu virgülden dolayı sıralı cümleleri ne yapıyoruz? Noktalı virgülle ayırıyoruz. Tabi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Farklı yapılardaki cümleleri de bağlayıp bir sıralı cümle oluşturabiliriz. Örneğin buradaki cümlede kardeşim elindeki telefonu masaya bıraktı cümlesi tek başına incelendiğinde, bakın şöyle tek başına incelendiğinde aslında bir basit yapılı cümledir. Çünkü içinde bir yüklem var ve fiilimsi yok. Peki aşağıdaki cümleyi tek başına incelediğimizde bakın ne çıkacak karşımıza. Aşağıdaki cümleyi tek başına incelediğimizde bakın sonra kitap okumaya başladı. Bir yüklem var ve bir fiilimsi var. Yani bir basit cümle ve bir bileşik cümle birleşip bir noktalı virgülle veya herhangi bir virgülle bağlanırsa biz bu cümlelere sıralı cümlelerdir diyeceğiz. Şimdi sıralı cümlelerde nelere dikkat edeceğiz? Onun üzerinde biraz konuşalım. Birbirlerine virgül veya noktalı virgülle bağlanan cümlelerdir. Peki bu cümlelerde herhangi bir öge ortaklığı varsa bunlara ne diyeceğiz? Şöyle bir düşünelim bakalım. Sıralı cümle, öge ortaklığı var. Evet, bir ne diyeceğiz? Ortaklık olduğu için bağımlı sıralı cümledir diyeceğiz. Bağımlı ibaresini öge ortaklığına bağlayacağız arkadaşlar. Yani öge ortaklığımız varsa cümle bağımlıdır. Peki herhangi bir öge ortaklığı yoksa, öge ortaklığımız yoksa cümlemiz yani bağımlının olumsuzu bağımsız sıralı cümle olacak. Birer örnek verelim. Mesela annem yemeği yaptı, bulaşığı yıkadı. Şöyle değiştirelim cümleyi yine. Annem yemeği yaptı. Babam Bulaşığı yıkadı cümlesinde. Şimdi ögelerini bulacağız. Yıkadı birinci yüklem, yaptı ikinci yüklem. Kim yaptı? Annem yaptı, bizim öznemizdir. Peki bakın şu cümleye de soruyorum. Kim yıkadı? Annem yıkadı. O zaman annem kelimesi hem yaptı kelimesinin hem de yıkadı kelimesinin öznesidir. O zaman burada öznesi ortak bir bağımlı sıralı cümledir diyoruz. Hemen altına ekleyelim, bir bağımlı sıralı cümle oldu. Alttaki cümleye bakalım. Yaptı yüklem. Kim yaptı? Annem yaptı özne. Bulaşığı babam bulaşığı yıkadı. Yıkama işi yüklemdir. Yıkadı yüklem. Kim yıkadı? Babam yıkadı öznedir. Annem neyi yaptı? Yemeği. Belirtili nesnemiz. Babam yıkadı. Neyi yıkadı? Bulaşığı. Bu da bir diğer belirtili nesnemiz. Şöyle dikkatli baktığımızda yukarıdaki cümlede olduğu gibi herhangi bir ögemiz ortak değildir. Bu yüklemin nesnesi de öznesi de kendisinde var. Bu yüklemin de nesnesi de öznesi de kendisinde var. Yani hiçbir öge ortaklığı olmadığı için de bu cümleye bağımsız sıralı cümledir diyor. Evet. Devam edelim. Son cümlemiz yapısına göre cümlelerde bağlı cümleler birbirlerine ve ama fakat çünkü gibi bağlaçlarla bağlanan cümlelere biz ne diyoruz? Bağlı cümlelerdir diyoruz. Ve hemen bakalım. Şöyle bir format oluşturalım. Şurada bir cümle, burada ikinci cümle olacak ve bu iki cümle birbirlerine ve, ama, fakat, lakin, çünkü gibi bağlaçlarla bağlanacak. Hemen verelim örneklerimizi. Mesela kitabı okudum çünkü kitap okumak çok keyifli bir iştir cümlesinde. Bakın, kitabı okudum birinci cümle. Kitap okumak çok keyifli bir iştir ikinci cümle ve bu iki cümle birbirlerine bir bağlaçla bağlanmıştır. O zaman biz bu işe ne diyoruz? Bir bağlı cümle oluşturduk diyoruz. Şimdi sıralı cümlede olduğu gibi bir durumla karşı karşıyayız. Öge ortaklığı bulunan bağlı cümlelere biz az önce öge ortaklığı olan sıralı cümlelere ne demiştik? Bağımlı demiştik. Aynı ifadeyi de burada kullanacağız. Bağımlı, bağlı cümledir öge ortaklığı olan cümle. Öge ortaklığı bulunmayan cümleye de ne diyeceğiz? Bağımsız Bağlı cümledir diyeceğiz. Hemen bir örnek üzerinde konuşalım. Mesela annesi eve geldi ama evde kimse yoktu. Şimdi bakın anne geldiler, yüklem yoktu, yüklem. Kim geldi? Annesi özne. Nereye geldi? Eve. Dolaylı tümleç. Yoktu, yüklem. Kim yoktu? Kimse yoktu. Özne. Nerede yoktu? Evde yoktu. Bu da bir dolaylı tümleçtir. Ve bakın bu cümlelerin herhangi birinde bir ortaklık olmadığı için biz bu cümlelere ne diyeceğiz? Bağımsız bağlı cümledir diyeceğiz. Öge ortaklığı olan bir örnek de verelim. Mesela yemeği yaptı ama yemekten çok az yedi cümlesinde. Yaptı yüklem. Kim yaptı? Bakın bir gizli öznemiz var. O. Gizli özne bile ortaksa yine bir ortaklık vardır diyeceğiz. Neyi yaptı? Yemeği belirtili nesnemiz. Yedi bir diğer yüklemimiz. Kim yedi? Bakın o yedi. Bir öge ortaklığımız var. Hem o yaptı hem o yedi. Öznemiz ortaksa o zaman bu arkadaşa ne diyoruz? Bir bağımlı, bağlı cümledir diyoruz. Evet. Cümle türlerimiz burada noktalandı arkadaşlar. Kısa bir iki örnek inceleyelim, sonra konumuzu noktalayalım. Şimdi bir cümleyi bütün konu bazında incelemeyi nasıl yapacağız? Biraz onu konuşalım. Şimdi cümlemiz şu. Geminin sandığında bulduğumuz eski kitabı açıp okuduk. Şimdi biz yüklemi bulduk. Yüklem bir fiildir. Bakın bizim yüklemimiz bir fiildir. O zaman bu cümle yükleminin türüne göre bir fiil cümlesi oldu. Yükleminin türüne göre bir fiil cümlesi oldu. Yükleminin yerine göre incelediğimizde öge dizilişine göre bakın yüklem sondadır. Kurallı bir cümledir. Peki bu cümleyi anlamına göre inceleyelim. Bakın geminin sandığında bulduğumuz eski kitabı açıp okuduk. Okuma eyleminin gerçekleştiğini söyledi. O zaman anlamına göre olumlu bir cümledir. Biçimce de olumlu bir cümledir. Ama biz bu incelemeyi yaparken sadece anlamına göre incelememizi yapacağız. Peki yapısına göre nasıl bir cümledir hemen bakalım. Yüklemimiz var.
Yüklem dışında bakın şurada bir fiilimsi var. Bakın şurada bir dık dik ekini almış bir fiilimsi var. O zaman bir yüklem ve dışında herhangi bir yerde bir fiilimsi varsa ne demiştik? Bileşik bir cümledir. Hatta bir girişik, bileşik yapılı bir cümledir diyoruz. Gelelim bir diğer örneğimize. Yolcular trenin yanaşmasını beklemeden kapıya birikti. Ben ise yerimde oturuyordum. Şimdi önce yüklemlerinin türüne göre incelediğimizde bakın iki yüklem var ve bu yüklemlerin ikisi de fiildir. Yükleminin türüne göre cümlemiz bir fiil cümlesi. Yüklemler de sondadır. O zaman cümlemiz yine bir kurallı cümledir. Ve anlamına göre incelediğimizde bakın birikme işi gerçekleşti. Oturma işi gerçekleşti. Anlamına göre de olumlu bir cümledir. Peki size soruyorum, bu cümle yapısına göre nasıl bir cümledir? Bir bakın bakalım. Yolcular trenin yanaşmasını beklemeden kapıya birikti. Ben ise yerimde oturuyordum. Evet, iki yüklemli cümle ise ne olmazdı bu? Basit ve bileşik olmazdı. İki yüklemli cümle ise o zaman ya sıralı cümledir ya da bağlı cümledir. Sıralı cümle neydi? Virgül veya noktalı virgülle bağlanan iki cümle burada ne yaptı yine? Bir virgülle bağlandı. O zaman cümlemiz sıralı bir cümledir diyoruz. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Lütfen evde kalmaya devam edelim. Derslerimize çalışalım. Bütün eksiklerimizi kapatalım ve bu olumsuz durumu ortadan kaldırmak için elimizden geleni yapalım ve pozitife dönüştürelim bu şu anki dünyada yaşadığımız olumsuz durum için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.